Suskunluğun bedeli, çaresizliğin diyetidir Muhammed. Ve şimdi Kudüs şahittir ki, semaların küçük şehidi, nazlı çiçeğidir Muhammed.
Kudüs'te puslu bir yaz günü, Kudüs'te puslu bir yaz günü, birazdan kıyamet kopacak. Küçücük bir şehit cennete uçacak birazdan. Birazdan ah kıyamet kopacak. Küçücük bir şehit cennete uçacak birazdan. Birazdan.
Muhammed, Muhammed,
yaralı ceylanım, kapatma gözlerini.
Muhammed.